Sedat Bey hoş geldiniz. İyi akşamlar. Çok güzel bir etkinlikteyiz. Bir enerji içeceği markasının lansmanındayız. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle e, Elif'ciğim sen buyur.
Elif Hanım, evet. Hanımlardan başlayalım.
Güzel bir davet için teşekkür ederiz. Her şey harika görünüyor.
Hı hı.
Bu şekilde heyecanlıyım.
Enerji içeceğiyle aranız nasıldır? İçer misiniz? Kullanır mısınız sık sık?
Arada içiyorum.
Hı hı.
Yani ben de eskiden çok kullanırdım fakat bunu burada söyleyeyim bu arada, zararları falan muhabbeti.
Yani e, detaya girmeden zararlı diyebiliriz, evet.
Tamam, okey. Yani es- eskiden çok kullanırdım ama şu an pek tercih etmiyorum. Ee, ama deneyeceğim bakalım bugün burada. Ee, çok da memnun olduk buraya geldiğimiz için.
Hı hı.
Çok teşekkür ederiz.
E, biz sizleri e, Kısmetse Olur programından biliyoruz ama e, orada da ilişkiniz başladı sanırsam.
Evet.
E, nasıl gidiyor beraberlik? Nasıl gidiyor ilişki? Neler söyleyeceksiniz?
Güzel gidiyor. İlişkinin altıncı ay ve birinci yıl krizlerini atlattık artık. Her şey çok daha güzel.
Hı. Sedat Bey neler?
Yani şöyle, e, böyle bir ilişki ilk defa deneyimliyoruz. Sadece ikimizin arasında değil, binlerce insanla beraber bu ilişkiyi başladık ve şu an devam ediyoruz ve bizi destekleyen, seven e, çok büyük bir kitlemiz var.
Hı hı, evet.
Buradan onlara da çok selam yolluyoruz. Çok teşekkür ederiz. E, her zaman her yerde bizi destekliyorlar. Çok sağ olsunlar.
Ona değinecektim ben de. E, sevenleriniz de kat sayısıyla arttı. Bunu nasıl yorumlayacaksınız? Siz birinci ağızdan sizden duyalım.
Mutlu edici bir şey tabii ki. Ee, çok daha artmasını istiyoruz. Güzel işler yapmaya çalışıyoruz bunun içinde. Şu anda iki tane kozmetik markamız var.
Hı hı.
Aynı zamanda Sedat e, evet.
Bir şarkıyla uğraşıyorsunuz siz de bildiğimiz kadarıyla.
Yani evet, e, bir program aracılığıyla insanlar tanıdı bizi ama biz işlerimizle tabii ki de devam etmek istiyoruz.
Hı hı.
E, elimizden geleni yapıyoruz. İnsanlar da bu gayretimizi görüyor. E, saf sevgimizi görüyorlar. Biz nasıl birbirimize bağlıysak o insanlar da bize bağlandı bir şekilde. Öyle devam ediyoruz.
Peki biz hep sorarız. Siz şarkı üretiyorsunuz ama Elif Hanım için de bir şarkı yazacak mısınız? Aklınızda var mı?
Ben ona en güzel şarkıyı yazdım ve onunla paylaştım zaten. Ve ikimizin arasında.
Peki o zaman. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hoş geldiniz tekrardan. İyi akşamlar.
Çok sağ olun.